Arkadaşlarıma dedim ki arkadaşlar kanalım burası dedim. Bana dedim 50 euro donate atın dedim. Partiye gelirim dedim. Bana böyle cevap yollamışlar abi. Cevapları bu. Ben bu insanlarla aynı iş yerinde çalışıyorum yani. İnanılmaz.
Açıldı server.
Zaten bunun içine cin kaçmış. Hosam'ın içine cin kaçmış. Bravo Hosam. Nice cin.
Hafeki.
Spectacle'dan Spectacle'a götürüyor sağ olsun. Fuck. Bunda üzülecek bir şey yok. Adam fantezisini gerçekleştirmiş, zirvede bırakmış. Demiş ki ben kıçıma kurumuş ağaç köklerinden oluşan bir buket sokmak istiyorum. Bu şekilde ölmüş yani. Böyle ölenler, maden şişesine oturup ölmeyi bekleyenler, iftarda kıçına yanlışlıkla havuç sokanlar. Bunlar...
The mound. Don't look at me like that.
Keep opening. Accept. Sen devam et.
Okay, let's go.
Oh shit.
See, lucky hand. <laughs> See, you're getting wrecked. You're getting wrecked.
Abi bir dakika. Abi mikrofonum çıktı. Arkadaşlar bir saniye.
Biliyor oğlum sesim.
Tamam. Tamam.
Hayır abi, yardım etmiyorum tabii ki.
Sus ulan. Gel buraya. Otur aşağı.
Abi şu an dünyayı kaldırıyorum. Salar mısın?
Hadi bir banlanak da. Hop pole dance.
Aha Kamil.
<laughs> Ne yapıyor lan o Kamil? Helal lan Rauf. Adam çıktı oyundan Rauf. Ne?
Bir şey soracağım.
Aa, adam osuruyor RP'si yapıyor. Bak bak bak. Abi osuruyor RP'si yapıyor. İnanılmaz.
Accept.
Accept. Tomek. You wanna?
I'll open something.
Yeah.
Okay. Yeah. No. Okay.
Fuck yourself.
I'll take over from
That's it. That's it.
Ne yapıyorsun ya?
That's no Jahrein stream anymore. Sorry. That's it.
This stream has been hijacked.
Bekliyorum, sen bitirince haber ver.
Come here, come here. Come here, I got you man. Are you stupid? What kind of... Like, the stupidity level is so high with this one. You can have her. Fuck it.
Thanks, Gerard.
Abi inanılmaz ya. Abi beyin ya. Beynim yerinden söküldü ya.
Aha bak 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 bak.
Aa, herif kurtuldu. Aa bak Jason'ı görüyor musun? Pusu kurmuş.
Nerede? Aha.
Önünde oğlum Jason.
Polis sıkmayacak mı?
<laughs>
Aha!
Za.
Aha!
<laughs>
Aha! Surata bak! Surata bak! Lady. Fair enough. Let's go. What's with the fucking face?
Much better.
<laughs>
I have no idea.
You're just horrified because you used the first aid and she's like, how is this working?
She's scared.
It's magic.
It's a magical spray.
It's a magical spray. I just healed myself. Kız çok mu güzel? Kalpler değil mi önemli olan? İngilizce bilmeseniz de ben size çevirte çevirte. Tamam, onun oylamasını yaparız. Ama boş oy atan çok ibne olacak. Mesela adam izlemeyecek, oy atacak yani. Niye bana o şey... Konuşamadım. <laughs> Boş oy çok olur ya oylama yaparsak.